Emirgan Sanat.
İyi günler.
İyi günler.
Benim bir kızım var. Onu yaratıcı dramaya yazdırmak istiyorum. Bu aralar psikologların da çok fazla önerdiğini görüyorum çocuk gelişimi açısından.
Evet.
Aynı zamanda internette de sürekli karşımıza çıkıyor. Bu yaratıcı drama tam olarak nedir? Çocuğumuzun üstündeki etkileri ne olacaktır? Daha doğrusu siz orada ne yapıyorsunuz?
Biz burada ne yapıyoruz? Gerçekten de yaratıcı drama ile ilgili ciddi bir kavram karmaşası var. Çünkü çok geniş bir alan, anlatmaya başlayınca uzun sürüyor. Bütün kazanımlarını da vermeye çalışıyoruz ama ben şimdi biraz daha özet, aynı bu telefondaki velimiz gibi gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Yaratıcı dramayı iki ana başlıkta düşünebilirsiniz. Doğaçlamalar ve oyun oynamak. Şimdi doğaçlama deyince ilk aklına ne geliyor? Bu bir tiyatro mu? Yaratıcı drama bir tiyatro değil. Daha doğrusu doğaçlama bir tiyatro değil. Çünkü tiyatroda bir metin var, seyirciler var ve oyuncular var. Ama doğaçlamada sadece biz çocuklarla çalıştığımız için çocuklar diye anlatacağım ama yaratıcı drama her yaşa hitap ediyor. Çocuklar sadece kendi yaşantılarından bazı canlandırmalar yapıyorlar. Bu bir tiyatro değil. Neden yapıyorlar? Ne işe yarıyor bu doğaçlama? Öncelikle çocuklar günlük hayatlarında aslında üstesinden gelemediği bazı duyguları fark ediyorlar, oyunla üstesinden geliyorlar. Doğaçlama olduğu için, bir sahne olduğu için iletişimlerine tabii ki katkı sağlıyor. Empati yeteneği gelişiyor. Problem çözme yeteneği gelişiyor. Nasıl doğaçlama yaparak problem çözme yeteneği gelişiyor? Çünkü doğaçlama yaptığı için anda cevap vermesi gerekiyor ve anda yaratması gerekiyor. Sayarsam çok fazla etkisi var. Ama genel başlıklarıyla doğaçlama bu. Ne yapmıştık? Yaratıcı dramayı ikiye ayırmıştık. Bir tanesinde doğaçlamalar demiştik. Canlandırmalar ve canlandırmaların çocuklara faydalarından bahsettik. Diğer bacağı da oyun oynamak. Oyun oynamak zaten çocuğun dili oyundur biliyorsunuz. Hayatı tanırlar, hayatın provasını yaparlar, arkadaş ilişkileri gelişir, sosyallikleri gelişir, rekabet ve o oyundaki kazanma duyguları onlara ya da kaybetme, deneyimler onlara birçok şey katar. Oyun oynamayı zaten genel olarak aslında velilerimiz biliyor nasıl faydaları olduğunu. Ama doğaçlama, tiyatro, sahne, rol oynama deyince yaratıcı dramanın ne olduğu kavram olarak birbirine karışıyor. Bu iki ana başlıkta düşünebiliriz. Biz Emirgan Sanat olarak bir de tiyatronun tekniklerinden olan kukla dramayı kullanıyoruz. Hatta çok meşhur bir kuklamız var. Kukla çorap.
Kukla ile drama yapmak nasıl bir fayda sağlıyor? İletişime çok açık olmayan çocukları rahatlatıyor. Çünkü karşılarında komik bir kukla var. Kuklalar biliyorsunuz biraz yaramazdır, biraz komiktir. Bazı şeyleri kolay anlamazlar. Onun o halleri çocukları rahatlatıyor. Ve iletişime açık olmayan çocuklar kendilerini rahatlıkla bırakabiliyor. Genel hatlarıyla yaratıcı dramayı böyle tanımlayabiliriz.